Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, Balıkesir Gönen Çakmak Mahallesi'ndeyiz. Çakmak Mahallesi'nin Erikloba mevkiindeyiz. Erikloba Gönen'e 10 kilometre mesafede. Manyas Kuş Cenneti manzaralı bir köy burası. Rakım olarak da burası aşağı yukarı bir 300 vardır tahmin ediyorum. Bir bakayım. 340 rakımda, 350 rakımda. 2100 metrekarelik bir yerimiz var. Aşağı yukarı 3 parsel oluyor şimdi. Parseller yılbaşından sonra pazartesi salı çıkacak. Aşağı yukarı 690, 700 yani 685 tam parseller metrekareler belli değil. Biz bu şeyde çıktıktan sonra pazartesi salı yazacağız zaten görüntüye.
3 ayrı tapu.
3 ayrı tapu var müstakil. Üçü de imarlı arsa. Ev yapabileceğiniz 2 kat %40 imarlı arsa bunlar.
3 arkadaş, 3 aile alabilir.
3 arkadaş, 3 aile, 3 kardeş alabilir. Yerimiz burası 2100 metrekare ama ayrı ayrı. İşte tapular 690 olur, 700 olur, 685 olur metrekareleri. Toplam 3 ayrı tapu çıkacak arkadaşlar. 3 parsel yani 3 tane imarlı arsamız var burada. Arsamız çıktığı zaman zaten drone görüntüsü göreceksiniz. Ayrı çizimlerini falan yapacağız. Yer çok güzel bir yer arkadaşlar. 350 rakımda bir yer. Burada bir Manyas Kuş Cenneti'nin esintisi var. Gönen'e yakın 10 kilometre mesafede. Gönen'den köy içine kadar asfalt yol var. Burada da market falan yok köylerde. Ulaşım sorunu dediğim gibi buralarda da çok. Yani köylerin hepsinde aşağı yukarı yakın köyler hariç ulaşım sorunu var arkadaşlar. Aracınız yoksa yani gelip gitme biraz sorun oluyor. Evet arkadaşlar. Arsanın üst noktasına çıktım. 10 numara bir arsa. Birinci arsamızda bir tane de böyle dam yeri kalacak.
Arsalarımızın yola cephesi böyle olduğu için böyle bölünecek. 1, 2, 3 arsa. Üçüncü arsa yan tarafımız mezarlık. Ama İstanbul'daki gibi bizim burada her gün cenaze gelmez. Her gün ölen olmaz. Çünkü zaten köylerin nüfusu 70, 80, 100 nüfus var. Senede bir tane iki tane insan ya ölür ya ölmez. Allah rahmet eylesin ölenleri de. Yani insanlar mezarlıktan falan korkuyorlar. O yüzden bunları dile getiriyorum. Çünkü ya diyor mezarlık yani istemiyorum, şey yapamıyorum. İstanbul'da saatte 10-15 tane cenaze geliyor. Zaten burada ayda 10-15 tane gelse nüfus kalmaz köyde. Toplam nüfus yani tahminim Erikloba'da 100 tane falandır. 100 nüfus falandır yani. Evet arkadaşlar. Yerimiz bu şekilde böyle dönüyor. Bu yol devam ediyor. Tarlalara doğru. Bakın hemen cami karşısı. Buraya sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar bizimle iletişime geçiniz. Etrafı böyle telle çevrili. Diyelim 3. parsel bu diyelim. 3. parsel buradan yolunu açacak. 2. parsel ortadan. 1. parselin zaten yolu oradan açık. Yani üçü de ayrı bağımsız girişler olacak. Üçünün de ayrı müstakil tapusu olacak. Evet arkadaşlar. İmarlı arsa isteyenler için, Gönen'e yakın olsun diyenler için, havadar olsun diyenler için ideal bir yer. Burayı kaçırmayın diyorum. Çünkü Gönen'e yakın yerlerde artık öyle fazla arsa kalmadı. 600-700 metre arsa kalmadı. Gönen'e 10 kilometre. 10 dakikada gelirsiniz. Bir de bu köylerde çeltik falan ekilmiyor. Çünkü buralarda baraj sulama sistemi olmadığı için buralarda pirinç falan ekilmiyor arkadaşlar. Ya, özellikle bize soruyorlar işte pirinç ekiliyor mu, şey ekiliyor mu, sivrisinek oluyor mu diye. Ama buralarda ekilmiyor. Onu da size söylemek istedim. Bakın arkadaşlar.
Buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçin arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Bize verdiğiniz destekler için teşekkür ediyorum. Telefon numaralarımız 0532 767 0505, ben Alim Yetkin. 0536 930 32 82 Türkay Yetkin. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.